Başa 31. Ben Kefo Paşa, yakalarım intikamı 30 yaşında, 31 Hatay, tabi güzelim, sıkıntı benim, kurucuya tenim, amanım kombin, o benim yüz güzel, güzel çok bir özgüven, tam bir caddedesi, harbi keserim, benim gibi olmak için doğa çekerim, bomba, hani marka üstümde, her marka, var, cahil güzelsiz. Marka, var, bahçe küçük üstümde, her marka.
Merve para yok, rapçi olmuş yarradan. İskender on, orada bir durur. Meyhanıda baba geçiyor yolu. Burada yaşamayan çok konuşmaz. Lan çocuk boş konuşma. Kaynıyorum, Mehmet'e iniyorum. Spotify parayı eziyorum. Yeni çıkan rapçileri
Evet, ben seziyorum. Güveniyorum. Hani marka, üstümde, her marka. Bak, şey, harbiden marka, de her marka. Marka.